Biz burada internet arıyoruz çünkü Uber çağıracağız ama onlar bize yardım ediyor. Şimdi onları göstereceğim. <laughs> Bize Uber çağırıyor.
Bize taksi ayarlamaya çalışıyor.
<laughs> Bize taksi ayarlıyor. <laughs> İnşallah sağ salim havaalanına gidebiliriz. Merhaba. Ee, bu iki tatlış kız. Bu nasıl bir video? Buraları kesiyorum.
Kum yutmaktan.
Kızlarla ayrıldık. Ee, şimdi havaalanına gidiyoruz. Bize Uber ayarladılar. Havaalanına geldik. Ee, yine olmadı. Mısırlı arkadaşınız <laughs> olsa bile dolandırılıyorsunuz yani gerçekten. iki yüz kırk da uygulamada üç yüz yirmi iki istedi bizden. Ve biz de ödedik yani. Çünkü aradı bir de. Mısırlı arkadaşımızı aradı ve konuştular. Arapça konuştular. Bayağı kavga ettiler herhalde. Bilmiyoruz. Ama ödedik.